Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda, basında, yayında, bilişimde, sanatta, işte ve her yerde güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda,
basında, yayında,
bilişimde, sanatta,
işte ve her yerde
güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda,
basında, yayında,
bilişimde, sanatta,
işte ve her yerde
güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.
Bundan böyle evde, okulda,
Basında, yayında,
Bilişimde, sanatta,
İşte ve her yerde
güzel Türkçe kullanalım. Sözümüz özümüzdür.
Sözümüz özümüzdür.